Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık bir şerit poğaça tarifiyle geldim. O kadar lezzetli ve yumuşacık ki mutlaka tarif defterlerinize kaydedin diyorum bu tarifi. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Tarifimize hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı sıvı yağ alıyorum. 2 su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Sütünüz mutlaka ılık olsun. 2 adet yumurta akı kullanıyorum. Yumurtanın sarılarını üzeri için kullanacağım. 1,5 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya kullanıyorum. Malzemelerimi güzelce spatula yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi unumu kontrollü bir şekilde ilave edip bir yandan da spatula ile karıştırıyorum. Sizden ricam lütfen sürekli ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin içerisinde. Eğer az gelirse daha sonrasında tekrardan takviye olarak ilave edebilirsiniz. Ama bütün unu bir seferde boşaltırsanız bazen hamurunuz sertleşebiliyor veya çok yumuşak kalabiliyor. O yüzden unun markasına göre kıvamı mutlaka sürekli değişiyor. Ben 6 su bardağı toplamda un kullandım bu tarif için. Önce 5 su bardağı un ilave ettim. Daha sonrasında az geldiği için bir bardak tekrardan ilave ettim içerisine. Benim yaptığım gibi sizler de bardak ölçüsüyle kullanabilirsiniz. Ama bardağın büyüklüğüne göre veya küçüklüğüne göre de bazen kıvamı değişebiliyor. Benim bardak ölçüm 200 milim. Ele yapışmayan tamamen böyle kıvamlı bir hamur yoğurduktan sonra bu şekilde bakın arkadaşlar üzerini bir poşetle kapatıyorum. İsterseniz bir bezle kapatabilirsiniz. Bu şekilde kapattıktan sonra 1 saat kadar ben mayalamaya bıraktım. Ama eğer ortam çok sıcaksa bazen 40 dakikada bile mayalanıyor. Mayalanan hamuru tezgaha aldım. Bir hamur kartıyla hamurumu tezgaha alacağım şimdi. Bu şekilde hamurun havasını alıyorum öncelikle. Bütün hamuru tezgaha aldıktan sonra bezelere ayırıyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. İsterseniz daha büyük poğaçalar da yapabilirsiniz. Ama bu poğaça o kadar kabarıyor ki gerçekten. Zaten piştiği zaman iki katına çıkıyor ve kendiliğinden büyüyor yani. O yüzden çok fazla büyük yapmadım ben ama siz kendi isteğinize göre birazcık daha büyük de yapabilirsiniz. Bu poğaça yapımında dilediğiniz iç harcı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz peynirli, isterseniz patatesli, isterseniz hatta kıymalı bile yapabilirsiniz. O kadar lezzetli bir poğaça hamuru gerçekten. Bütün bezelerimi hazırladım arkadaşlar. Bezelerin yarısını kenara aldım. Tezgahın öbür tarafına bıraktım. Bu şekilde yapmaya başlıyorum. Bir adet bezemi aldım. Elimle böyle açabildiğim kadar açıyorum şimdi.
Ortasına iç harcı olarak ben peynir kullanacağım. Dediğim gibi istediğinizi kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı böyle beyaz peynirden aldım. İsterseniz lor peyniri de güzel olur. Onu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde peynirin üzerine geçecek şekilde ağzını kapatıyorum. Daha sonrasında ben böyle bir aparat kullandım şekil vermek için. Poğaçama böyle çizikler attım. Daha sonrasında bu şekilde yuvarlayıp böyle ay formunu verdikten sonra poğaçamız artık hazır. İsterseniz ay formunu vermeyin, böyle dümdüz bir şekilde de bırakabilirsiniz. Ama aparat çok pratik gerçekten. İsterseniz aparatınız yoksa bıçakla da rahatlıkla şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Aynı şekilde bütün poğaçalarımı yapmaya devam ediyorum. Böyle küçük durduğuna bakmayın arkadaşlar. Kabarınca iki katına çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Bir de tepsi mayası için bekletiyoruz. Hem yumuşacık hem de böyle kocaman poğaçalar elde etmiş oluyor. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum gerçekten. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hatta abone olun yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez anında direktmen siz haberdar olmuş olursunuz. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız küçücük bir yorum da olsa bırakın lütfen arkadaşlar yorumlar kısmına. Tariflerimi yapan arkadaşlar bana Instagram'dan fotoğraflarını da göndermeyi unutmasın. Hazırladım hepsini arkadaşlar. Yağlı kağıt serili fırın tepsimin içerisine aldım. Toplamda 2 tepsi çıkıyor bu vermiş olduğum tariften. Şimdi tepsi mayası için 20 dakika üzeri temiz bir bezle kapatıp bekletiyorum. Mutlaka poğaçalarınızı hangi poğaça tarifini yaparsanız yapın arkadaşlar mutlaka böyle tepsi mayasında bekletin. Gerçekten yumuşaklığını buradan alıyor poğaçalar. Bu şekilde beklettikten sonra iki katına çıkıyor hemen zaten direktmen. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarını sürüyorum. Bu poğaça hamuru gerçekten o kadar güzel bir hamur ki mutlaka böyle denemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz akşamdan yoğurup sabah kalkınca da direktmen yapıp fırına gönderebilirsiniz. Ya da isterseniz gündüz hamurunuzu yoğurun, zaten zamanınız varsa bir saat içerisinde en kısa sürede mayalanıyor. Pazar kahvaltıları için özellikle çok güzel bir tarif. Mutlaka tarifimi tarif defterlerinize kaydedin diyorum.
Poğaçalarım artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında altlı üstlü güzelce pişene kadar pişirmeye gönderiyorum. Poğaçalarım nar gibi kızarmış. Hemen tepsiden çıkardım. Böyle bir fırın telinin üzerine aldım. Tepside durduğu zaman altları böyle terliyor. O yüzden hemen böyle bir telin üzerine alalım arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten hem kıvamıyla hem lezzetiyle hem de görüntüsüyle bu şekilde güzel bir poğaça hazırlamış olduk. Mutlaka deneyin. Daha fırından yeni çıkarmama rağmen gerçekten yumuşacık. Şu anda çok sıcak. Elim gerçekten yanıyor. Ama yine de sizlere sonucunu hemen göstermek istedim. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Bu tarifimi de kaydetmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.